Sürekli eleştiriyorsunuz bunu ama bu kooperatif modeline vatandaş ne diyor Sayın Hızal? Yani vatandaşla bir temasınız var mı bu noktada? Evleri yapılan çünkü vatandaş.
Şimdi bu kooperatif modeliyle yapılan inşaatlar sadece şeyde yapılmıyor biliyorsunuz. Örnekköy'de yapılmıyor. Örnekköy'deki hadiseleri biliyoruz. Gaziemir'de yapılan bir kooperatif modeliyle bir etap var. Birinci etap Emrez Mahallesi'nde. Oradaki vatandaşlar bana ulaştı. Oradaki vatandaşlarla görüştüm. Kendi çabalarıyla bir takım organizasyonlar yapmak istediler. Kooperatif üyeleri birbirleriyle iletişim içerisine geçmeye çalıştılar. Şimdi o kooperatifin ve daha doğrusu düzeltiyorum, o inşaatın temelini kim attı? Kemal Kılıçdaroğlu attı. Bana vatandaşın biri ne dedi biliyor musunuz Sercan Bey? Sizin aracılığınızla söylüyorum. Kemal Bey'in temel attığı gün gördüm. Televizyondan canlı izledim, dinledim. Akrabalarımla birlikte ben dahil olmak üzere 5 kişi gelip kooperatife üye olduk. Ve bugüne kadar da yaklaşık 1 milyonun üzerinde ödeme yaptık. Ama o inşaatın seviyesi %4. Kaç seviyesinde olması lazım Sercan Bey? %65. Peki demir bağlantısı yapılmış mı? Yok. Beton bağlantısı yapılmış mı? Yok. İnşaat malzemeleriyle ilgili bir takım çalışmalar, bağlantılar yapılmış mı? Yok. Şu ana kadar tüm kooperatif üyelerinden 178 milyon para toplanmış. Para yok. Bina yok. İnşaat yok. Yapılan toplantılarda vatandaşın sorularına cevap vermiyorlar. Hatta toplantıları öylesine yapıyorlar. Orada hem kooperatif üyeleri hem de orada dönüşüm bekleyen o arsanın gerçek sahipleri çok ciddi şekilde mağdur. Ve bu işi yapan kim? Yapmak zorunda olan kim? İzmir Büyükşehir Belediyesi. Kime vermiş bu işi? İzbeton'a. İzbeton bu işi zamanında tamamlayamayacak görünen bu. Yani bu yılın sonunda Örnekköy'deki projeler bitmesi lazım. Tamamlayamadığında ne olacak? Sonuç itibariyle İzbeton bir anonim şirketi. İhale yasaklı hale gelecek. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne karşı ihale yasaklı bir şirket haline gelecek. Cezai şartlar var çünkü. Kim ödeyecek bu cezai şartı? İzbeton Genel Müdürü mü? Tunç Soyer mi?